Adam oyuna gitti. Kestim. Ben de. Aa belki. Ben de.
Hadi Pikachu gel. Ege gel hadi.
Yok.
Ege, Ege beni sevmiyor musun? Ben üzüldüm diye. Alacağım.
Cevar'ın hesabına eli koydum beyler. İsteyen varsa item atılır.
Bana atsana sen.
R dört var. R dört isteyen kim?
Gridde tam sulu olan vardı ya. Açık alan C L'si.
Ha. Ha, sana bu arada Kral Ceresi satabilirim. Bende var bir tane Kral Ceresi.
Kanka bende iki tane var.
İki x'lik var ama bende. Oğlum Pikachu gel tamam Kral Ceresi göster. Çok kaybedeceğim. Sana kaybedeceğim.
Gece vakti ansızın hile olmaması lazım. İkonlerin de hile olmaması lazım. İkonlar zaten
Ben gitti.
on iki kişi gelecek yazdım F altı kasa diye.
Ya.
Abo. Maraba.
Ha? Aa hasar basmam. iPod basmamışım.
Lan oğlum. Oğlum. Hayır. Hayır. Ne yaptığımı fark
Problem var. Bazen de hitleri algılamıyor. O, o taraftan kötü. Ama Atlas acayip sağlam. Beğeniyorum yani. Sana gösteririm birazdan ya. Dur. Açayım hemen. Geç.
Tamam aldım. Aldım aldım.
Bu arada ben kral düeldeki gibi alışıyorum. Diyelim sen kend, ben seni tek attım ya diyelim.
O yok. Hı.
Bekle hız güç alayım senin için. Oğlum acaba.
Aa, gittin lan.
Aha. Senin için.
Orası çocuğu.